Merhaba arkadaşlar. Eğitimci yazar Alper Kumtepe. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sözcükte anlam konusunu işleyeceğiz. Öncelikle sözcük nedir ile başlayalım arkadaşlar. Sözcük, insanlar arasında anlaşmayı sağlayan dilin kapsamlı en küçük parçasıdır. Sözcükler temelde bir varlık, kavram ya da eylemi karşılamaktadırlar. Zamanla anlam geliştirmesine uğrayarak değişik anlamlar da kazanmaktadırlar. Örneklerimize bakalım. Dünkü maçta kolu kırılan çocuk okula gelmedi. Ağacın kollarından biri fırtınada gövdesinden ayrıldı. Okulda müzik koluna başkan seçildim. Düşman dört bir koldan saldırıya geçti. Evet, yukarıdaki cümleleri incelediğimizde kol sözcüğünün birinci cümlede insan vücudunda omuz başından parmak uçlarına kadar uzanan bölüm. İkinci cümlede çizelim isterseniz. Ağaçlarda gövdeden ayrılan kalın dal anlamında. Üçüncü cümlede arkadaşlar iş takımı ekibi anlamında. Dörtte ise kanat taraf anlamında kol kelimesi kullanılmakta. Her sözcük arkadaşlar cümlede farklı bir anlam kazanabilir. Biz buna çok anlamlı diyoruz. Bu tarz sorular sınavlarda karşımıza çıkmaktadır. Balkondaki saksı bahçeye düştü. Borçlarımızı düştükten sonra bu kadar paramız kaldı. Anneme gidince kardeşime bakmak bana düştü. Ona babasının mirasından küçük bir ev düşmüş. Yukarıdaki cümleleri incelediğimizde düşmek sözcüğü arkadaşlar birinci cümlede yer çekiminin etkisiyle yukarıdan aşağı inmek. İkinci cümlede çıkartmak, eksilmek anlamında. Üçüncü cümlede ödevi veya etkisi içinde bulunmak anlamında. Dörtte ise bir bölüşme sonrasında payına ayrılmak anlamında kullanılmıştır. Bu örneklerde görüldüğü gibi farklı cümlelerde farklı anlamlar kazanabiliyor bir sözcük arkadaşlar. Sözcüklerin bu anlamları gerçek, mecaz, yan, terim, somut ve soyut anlam olarak da kullanılmaktadır. Şimdi bunları tek tek beraber ele alalım. Birinci anlamı gerçek anlam arkadaşlar. Sözcüğün söylendiğinde akla gelen ilk anlamıdır. Buna sözcüğün temel anlamı veya sözlük anlamı da denmektedir.
Çok kitap okumaktan gözlerim kanlanmıştı. Soğuk ve yağışlı havalar yaşamı zorlaştırıyor. Burada soğuk, burada göz. Ekmeği dilim dilim keserek masaya koydu. Kesmek. Yukarıdaki cümlelerde göz sözcüğü görme organı, soğuk, ısısı düşük anlamında. Kesmek ise arkadaşlar bıçak veya makas gibi bir araçla bir şeyi ikiye ayırmak anlamlarında kullanılmıştır. Bu sözcükler temel yani sözlük anlamlarıyla kullanıldığı için biz bunlara gerçek anlamlı sözcükler demekteyiz. Şimdi aynı örnekleri mecaz anlamı grubunda ele alacağız. Aradaki farkı daha iyi anlamış olacaksınız. Mecaz anlam, sözcüğün gerçek anlamından uzaklaşarak kazanmış olduğu yeni anlamdır. Olaylara değişik gözlerle bakmasını bilmeliyiz. Yeni öğrenci nedense çok soğuk davranıyor. Konuşmacı gürültüden konuşmasını yarıda kesti. Yukarıdaki cümlelerde göz sözcüğü bakış açısı, soğuk, duygudan ve sevgiden yoksun. Kesmek ise sözcüğü bitirmek, sona erdirmek anlamlarında kullanılmıştır. Bu sözcükler gerçek anlamlarından uzaklaştığı için mecaz anlamda kullanılmışlardır. Yan anlam, yakıştırmaca. Öncelikle şunu belirtelim. Artık sınavlarda yan anlam çıkmıyor LGS olarak. Biz bunları gerçek anlamlı kelime grubu olarak ele alacağız. Bilginiz olsun. Tanımına bakalım isterseniz. Şekil ve işlev benzerliğinden dolayı bir sözcüğün başka bir varlığa isim olarak verilmesidir. Aşağıdaki örneklerde koyu yazılan sözcükler yakıştırma yoluyla başka bir varlığa isim olarak verilmiştir. Örneğin masanın gözü, dağın eteği, geminin burnu, derenin ağzı, defterin yaprağı, uçurtmanın kuyruğu, kapının kolu, köprünün ayağı arkadaşlar. Şekil ve işlev bakımından dolayı bir sözcüğün başka bir sözcüğün yerine kullanılmasıyla veya verilmesi oluşmuştur arkadaşlar. Diğer başlığımız terim anlam. Bir bilim, sanat, meslek dalıyla veya bir konuyla ilgili özel ve belirli kavramlara terim anlamı sözcükler demekteyiz. Sanatçının son oyunu 3 perdeden oluşmaktadır. Bu cümlede perde sözcüğü bir tiyatro oyununun bölümlerinden her biri olarak kullanıldığı için terim anlamı sözcük olarak ele alınmaktadır. Aşağıda yazılan sözcükler arkadaşlar karşılarındaki alanla ilgili olarak kullanıldığında terim anlamı olarak ele alınmaktadır. Meridyen, plato, atmosfer, yarımada, coğrafya terimi, uyak, redif, dize, ölçü, beyit, durak ise arkadaşlar edebiyat terimi olarak kullanılmaktadır.
Camdan yansıyan ışık gözlerimi kamaştırdı. Burada ışık arkadaşlar gerçek anlamında kullanılmış. Çünkü aklımıza gelen ilk anlamı biz gerçek anlam, temel anlam veya sözlük anlamı diyoruz. Sanatçımız edebiyatımızın vazgeçilmez ışıklarındandır. Burada ışık gerçek anlamdan uzaklaşmış arkadaşlar. Mecaz anlamında kullanılmıştır. Bugünkü dersimizde ışık konusunu ele alacağız. Burada ise ışık arkadaşlar herhangi bir dersle alakalı olduğu için biz de bunlara terim anlamlı sözcük demekteyiz. Doğru haber veren gazeteler de var. Burada doğru gerçek anlamda kullanılmış. Çünkü aklımıza gelen ilk anlam olarak ele alınıyor. İki noktadan tek doğru geçer. Burada ise matematik dersiyle ilgili olduğu için biz buna terim anlamlı sözcük diyoruz. Olaya bir de şu açıdan bakalım. Burada açı gerçek anlamdan uzaklaştığı için mecaz anlamlı olarak kullanılmış. İkizkenar üçgenin taban açıları eşittir. Burada ise açı arkadaşlar matematik dersi ilgili olduğu için terim anlamlı sözcük olarak ele alınmaktadır. Bir örneklerimize bakalım. Çocuğun ağzında bir şey vardı. Burada ağız sözlükteki ilk anlamıyla kullanıldığı için gerçek anlamıyla kullanılmış. Rumeli ağzıyla konuşuyor. Buradaki ağız arkadaşlar şive bir yörenin özel konuşması olduğu için, bir dersle alakası olduğu için arkadaşlar özellikle Türkçe ve Edebiyat dersi diyelim. Terim anlamlı sözcük olarak ele alınmaktadır. Torbanın ağzı kapalı değildi. Burada ağız arkadaşlar benzetmeden dolayı başka bir varlığa isim olduğu için yan anlamlı olarak kullanılmakta ama artık biz de bunlara gerçek anlamlı sözcükler demekteyiz. O kimseye ağızlaştırmadı. Burada ağızlaştırmak arkadaşlar mecaz anlamda kullanılmıştır. Gerçek anlamdan uzaklaşmıştır. Evet, eş anlamlı, anlamdaş sözcükler zaten bildiğiniz konular. Burayı hızlı bir şekilde ele alacağız. Yazılışları farklı, anlamları aynı olan sözcüklerdir. Beyaz ak, kafiye uyak, edebiyat yazın, mana anlam, eser yapıt, hatırlamak, anımsamak. Yazılışları farklı olduğu halde anlamları aynı olan sözcüklerdir. Biz de bunlara anlamdaş sözcükler demekteyiz. Karşıt, zıt anlamlı sözcükler anlamca birbirinin zıttı olan, karşıt olan sözcüklerdir. Büyük, küçük, iç, dış, dolu, boş, açık, kapalı, var, yok, az, çok, alçalmak ve yükselmek arkadaşlar anlamca birbirinin zıttı olan kavramlardır. Her sözcüğün zıttı olacak bir kavramı arkadaşlar. Örneğin orman, çiçek, yağmur ve kar kelimesinin karşılamları yoktur. Burada ise üzerine durulması gereken nokta şu arkadaşlar. Bir sözcüğün olumsuzu o sözcüğün karşılanması değildir. Örneğin girmek sözcüğünün karşılığı çıkmak, olumsuz ise arkadaşlar girmemek. Fiillerde Olumsuzluk name veya malzeme zikri yapılırken isim olan sözcüklerde sız ve değil ek ve kelimeyle bu olumsuzluğu sağlamaktayız. Tatlı kelimesinin zıttı acı. Tatlı kelimesinin olumsuzluğu arkadaşlar tatsızdır. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Evet, eş sesli, sesli sözcükler yazılışları ve okunuşları aynı, anlamları farklı olan sözcüklerdir. Onun en sevdiği çiçek güldü. Burada gül bir çiçek ismi olarak kullanılmış. Küçük çocuk uzun süre güldü. Burada ise gülme eylemi olarak ele alınmıştır. Yazılışları farklıdır. Anlamları, yazılışları aynıdır. Anlamları farklıdır arkadaşlar. Bahçedeki otları yoldu. Yolma eylemi. Oldukça çamurlu bir yoldu. Ulaşımda kullanılan zemin olarak ele alınmıştır. Eve akşam üzeri vardı. Varmak eylemi. Elinde çiçekler vardı. Burada var ise yok karşılığı olarak kullanılmıştır. Evet, somut anlam. Duyu organlarımızdan görme, işitme, koklama, dokunma ve tatma arkadaşlar. Bunların herhangi bir tanesi algılayabildiğimiz kavram ve varlıkları karşılayan sözcüklere somut anlamlı sözcükler demekteyiz. Çiçek, bulut, rüzgar, gökyüzü, ışık, ses, yağmur, koku. Duyu organlarımızla algılamış olduğumuz kelimeler olduğu için biz bunlara somut anlamlı sözcükler demekteyiz. Bunlardan herhangi bir tanesi bizler için yeterli arkadaşlar. Soyut anlam, beş duyumuzdan herhangi biriyle algılayamadığımız ancak var olduklarını akıl, inanç ve sezgimizle kabul ettiğimiz kavram ve varlıkları karşılayan sözcüklerdir. Sevgi, heyecan, korku, hırs, iyilik, güzellik, akıl ve aşk herhangi bir duyu organımızla algılayamadığımız ama varlıklarına inandığımız kavramlardır. Biz de bunlara soyut anlamlı sözcükler demekteyiz. Nicelik ve nitelik bildiren kelimeler, sayılabilen ve ölçülebilen kavramlar arkadaşlar, nicel anlamlı kavramlar demekteyiz. Örneğin büyük, küçük, az, çok, ağır, hafif gibi. Sayılamayan ve ölçülemeyen kavramlar ise arkadaşlar nitel anlamlı sözcükler demekteyiz. Burada farkımız şu: ölçülebilen ve sayılabilen ise nicel, ölçülemeyen ve sayılamayan kavramlar varsa arkadaşlar nitel anlamlı sözcükler olarak ele alınabilir. Güzel, çirkin, iyi, kötü, fayda ve zarar herhangi bir sayısal veri olarak ölçülemiyor ve sayılamıyorsa arkadaşlar biz bunlara nitel anlamlı sözcükler demekteyiz.
Evet, diğer başlığımız duyu aktarımı arkadaşlar. Bir duyuyla algılanabilen kavram ya da varlığın başka bir duyuya algılanabilecek biçimde kullanılmasıdır. Dışarıdan keskin bir koku geliyordu. Önce burada kelime olarak ele alacağız. Daha sonra cümleye bakacağız. Keskin arkadaşlar tek başına ele alındığında dokuma duyusuyla algılanabilir. Ama keskin bir koku dediğimizde arkadaşlar cümle olarak biz burada kokunun çok ağır ve yoğun olduğunu anlatabilmek için koklama duyusuna aktarmış oluyoruz. Yani dokunma duyusundan koklama duyusuna aktarma vardır. Sanatçı sıcak tavırlarıyla hepimizi etkilemişti. Önce kelime olarak ele alacağız. Sıcak dokunma duyusuyla ele alınmakta. Ama sıcak hava dediğimiz arkadaşlar biz bunu dokunmayla algılayamayız. Görmeyle algılayabiliriz. Eski arkadaşlara tatlı tatlı konuştuk. Tatlı arkadaşlar kelime olarak ele aldığımızda tatma organı ama tatlı tatlı konuş dediğimizde işitme duyusuna aktarılmıştır. Adaktarması mecazi mürsel bir sözcüğü benzetme amacı gütmeden başka bir sözcüğün yerine kullanmaktır. Çok susayan çocuk şişeyi bir dikişle bitirdi. Bu cümlede iç dış ilgisi kullanarak şişe sözcüğü şişenin içindeki içecek anlamında kullanılmıştır. Yahya Kemal günümüzde de beğenilerek okunuyor. Bu cümlede sanatçı yapıt ilgisi kurulmuştur. Yahya Kemal'in yerine biz burada sanatçının yapıtlarını, eserlerini kastediyoruz arkadaşlar. Okul yarın müzeye gidecek. Burada okuldan kasıt okuldaki öğrenciler. Teknemiz Ayvalık'a birazdan yaklaşacak. Ayvalık'tan kasıt Ayvalık iskelesi arkadaşlar. Bilgi için yan masaya başvurabilirsiniz. Görevli anlamında kullanılmış. Yalova fuara büyük ilgi gösterdi. Burada ise Yalova halkı olarak kullanılmıştır arkadaşlar. Evet, söz öbekleri birinci başlığımız deyimler. En az iki sözcükten oluşan, genellikle mecaz anlam taşıyan kalıplaşmış özlü sözlerdir. Genellikle mecaz anlamlıdır. Gerçek anlamlı olan deyimlerimizde bulunmaktadır. Yük de hafif, paha da ağır. Hem suçlu hem güçlü arkadaşlar. Hem gerçek hem mecaz anlamlı olan deyimlerimizdir. Evet, diğer örneklerimizi inceleyelim. Adı gibi bilmek, çok iyi bilmek anlamında kullanılır. Ağırlığını koymak, etkin olan gücünü kullanmak anlamında ele alınmış.
Bire bin katmak, abartarak anlatmak. Boğazına düşkün, yeme içmeyi çok seven, çenesi düşük, geveze. Dert yanmak, sızlanarak derdini anlatmak. Ekmek kapısı, geçim sağlanan yer, iş anlamında. Göz kırpmamak, hiç uyumamak. Kulak asmamak, önem vermemek, dinlememek anlamında. İpi un sermek, bahane üretmek anlamında kullanılan deyimlerimizdir arkadaşlar. Atasözleri uzun deneyim ve gözlemlere dayanarak söylenmiş, genellikle mecaz anlamlı, kalıplaşmış, yargı bilen özlü sözlerdir. Arkadaşlar atasözlerinin söyleyenleri, yazarları belli değil. Eğer ki belli olsaydı biz bunlara özdeyiş vecize diyecektik. Ağaç yaş iken eğilir arkadaşlar. Ağacın yaşken eğildiği değil, insanın küçük yaşlarda daha kolay eğitildiği. Kanatsız kuş uçmazlığı ise yapacağı işle ilgili gereken koşullarla donanıp güçlenmeyen kişinin amacına varamayacağı. Gül dikensiz olmazlığı ise her güzel şeyin hoşa gitmeyen bir yönünün de bulunduğu anlatılmak istenmiştir arkadaşlar. Dolaylama, anlatıma çekicilik katmak için bir sözcükle belirtilebilecek bir kavram veya varlığın birden fazla sözcükle belirtilmesidir. İhtiyar hayat arkadaşını kaybedince üzüldü. Bu cümlede hayat arkadaşı sözüyle eş, hanım anlatılmak istendiğinden dolaylama yapılmıştır. Aşağıda verilen koyu renkli sözcükler dolaylamaya bir örnektir. Beraber bakalım. Kaleci, file bekçisi, top, meşin yuvarlak, Ankara, Türkiye'nin kalbi, kömür, kara elmas, belli başlı bizim dolaylama başlığımıza örnek olarak ele alınmakta. Bunların yanında arkadaşlar simit memur kebabı, Atatürk Ulu Önder gibi örneklerle karşımıza çıkmaktadır. Diğer başlığımız güzel adlandırma. Söylendiğinde insan zihninde olumsuz çağrışımlar uyandıran bazı durum, olay, kavram ya da varlıkların güzel bir biçimde dile getirilmesidir. Güzel adlandırmada bir bakıma dolaylamadır. Ancak buradaki amaç kavramın içindeki olumsuzluğu örtmeye çalışmaktır. İşitme engelliler için haber bülteni birazdan başlayacak. Burada arkadaşlar işitme engelli sözü olumsuz çağrışım yapan sağır sözcüğünün yerine kullanılmıştır. Diğer örneklerimize bakalım. Ölüm yerine son yolculuk, cin yerine iyi saatte olsunlar, kör yerine görme engelli, verem yerine ince hastalık, tabut yerine tahta arkadaşlar güzel adlandırmaya birer örnektir.
Evet, yansıma arkadaşlar doğadaki seslerin taklit edilmesiyle oluşan sözcüklerdir. Küçük dere şırıltılarla akıyordu. Köfteler ızgarada cızırdayarak pişiyordu. Bu cümlelerde şırıltı ve cızırdamak arkadaşlar şır ve cız seslerinin türetildiğinden yansıma sözcüklerdir. Aşağıdaki verilen örneklerimiz arkadaşlar birer yansımadır. Bunları inceleyelim. Az önce yukarıda bir gürültü duydu. Eski döşemeler yürüdükçe gıcırdıyordu. Yavru kediler sokakta miyavlıyordu. Çocuğun elindeki balon birden patladı. Evet, notumuza bakalım. Burası önemli arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerde koyu renkli sözcükler ses taklidi yoluyla oluşmadığından yansıma değildir. Penceremin önünde her sabah kuşlar ötüyor. Evet, burada arkadaşlar kuşun ötmesi, aslanın kükremesi eylemin kendi adı olduğu için yansıma olarak ele alınmıyor arkadaşlar. Yansımalarda bir sesin taklidi olması lazım ve ses olması lazım arkadaşlar. Alttaki örnekte de gölün yüzeyi bugün ışıl ışıldı. Buradaki ışıl ışılda herhangi bir ses taklidi olmadığı için biz yine bunu yansıma sözcük olarak ele alamıyoruz. Genel anlam, özel anlam. Anlam olarak daha geniş kapsamlı olan sözcüklere genel, anlamı dar kapsamlı olan sözcüklere ise özel anlamlı sözcükler demekteyiz. Evet, varlık, canlı, bitki, çiçek, papatya arkadaşlar. Varlık papatyaya göre daha genel kapsamlı olduğu için genel anlam olmuş oldu. Papatya daha anlam bakımından dar kapsamlı olduğu için özel anlamlı oldu. Buradaki sıralamamız genelden özele şeklinde olarak verilmiş. Kedi, hayvan, canlı varlık ise arkadaşlar buraya bakalım. Şimdi kedi ise varlığa göre daha dar kapsamlı olduğu için özel olmuş oldu. Varlık ise daha geniş kapsamlı olduğu için özel olmuş oldu. Buradaki sıralama ise özelden genele şeklinde ele alınmıştır. Evet, diğer iki örneğimize beraber inceleyelim. Antalya Akdeniz bölgesinde bulunur. Evet, Antalya bir il ismi, Akdeniz bölge ismi arkadaşlar. İl ve bölge olarak bakalım. İl biraz daha özel anlamlı, bölge ile nazaran daha genel kapsamlı. Sıralamamız özelden genele. En sevdiğim şair Orhan Veli'dir. Şair ve Orhan Veli var. Şair Orhan Veli'ye göre daha genel kapsamlı. Orhan Veli ise daha özel. Buradaki sıralama ise genelden özele şeklinde olarak ele alınmış.
Evet, diğer başlığımız ikilemeler. İkilemelerin belli başlıkları var arkadaşlar. Bunları beraber ele alalım. Birincisi anlamlı sözcüklerin kullanılmasıyla oluşan ikilemeler. Burada her iki sözcük de anlamlı olacak. Güçlü kuvvetli, şan şöhret, sorgu sual gibi. İkincisi her iki sözcüğün de anlamsız olduğu ikilemeler. Abuk sabuk, ıvır zıvır, eciş bücüş gibi arkadaşlar. Yakın anlamlı sözcükler akıl, fikir, yalan yanlış, eş dost gibi. Aynı sözcüğün tekrarı oluşanlar hızlı hızlı, yavaş yavaş, acı acı gibi. Bir anlamlı, diğer anlamsız sözcüklerle kullananlar eğri büğrü, çoluk çocuk, yırtık, pırtık gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sözcükte anlam konusunun burası sonuna geldik. Diğer dersimizde sözcükte anlamla alakalı test çözmeye çalışacağız. Videomuzu izledikten sonra videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Diğer videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum.